Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaşar. Brawl Stars elli bin kupa yolculuk serimizin yedinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, yedi bölüm oldu. Bu bölümde otuz altı bin kupa olacağız. Yani bu seriye başladığımızda kaç kupaydı tam hatırlamıyorum. otuz veya otuz bir veya otuz iki de olabilir ama önemli değil. Bayağı bir kupa kastık kısacası. Hızlı hızlı ilerliyoruz. Elimden geldiğince hızlı kupa kasmaya çalışıyorum. Bu arada on beş tatile yeni giriş yaptık. Dün karneleri aldım. Karneyi aldım yani. Bu videoyu siz böyle bir hafta sonra falan izleyebilirsiniz. Öncesinde bir hasta olduğumdan dolayı bir gecikme vardı. Ee, o yüzden o zaman çektiğim videoları şimdi paylaşıyorum maalesef. Bir gecikme var arada ama en kısa sürede kapanacaktır. Şu anda on beş tatildeyiz. Bu arada yayın kanalımda da GameRover canlı, açıklamada linkini koyacağım. Orada da canlı yayınlar yapıyorum. Dün ilk yayınımızı yaptık. Çok güzel oldu. elli bin, hedef elli bin kupa diye canlı yayın serimiz de orada, oraya özel gibi. Kupa kasıyoruz bayağı bir orada da. Dün gerçekten gelenlere çok teşekkür ederim. Güzel güzel kupa kastık. Yani canlı yayına gelenlerle kupa kastık. Şimdi yanımda Pro Arda sıfır beş var. O da beni bekliyor. Çok bekletmek istemiyorum. Zaten bekledi o kadar. Ona da video geldiği için teşekkür ediyorum ve oyun ekranımıza geçiyoruz. Evet, şu an oyun ekranımıza geçtik ve daha önce demiştim ya Pro Arda sıfır beş diye ismini değiştirdi. Şimdi Y T Arda Gedik yaptı. Bakın şöyle Y T Arda Gedik yaptı. Onun da kanalı var. Açıklamaya linkini koyarım. Ona da abone olabilirsiniz. <laughs> Zaten o da şimdi onu yazdı. Ya açıklamaya koyarım linkini. Ee, ona da abone olabilirsiniz. Şimdi direkt otuz altı K için iki maç gerekiyor. Hemen maça geçelim. Evet, maçımız başladı. Bu arada e, video fikriniz varsa e, yorumlara yazarsanız sevinirim. Şu anlık güzel bir serimiz var. Güzel ilerliyor. Son zamanlarda anlamadığım bir şekilde güzel izlenmeye başladı. E, teşekkür ediyorum bundan dolayı. Like sayısında da artış olursa çok güzel olur. Bu mesela bu videoya on like gelirse harika olur. E, bu aralar biraz beğeniler e, az. E, on like olursa dediğim gibi çok güzel olur. E, dediğim gibi video fikirleriniz varsa bu seriden başka onları da çekmekten e, yani zevk duyarım. Nerede bu? Ha. Allah, dur. Şuraya girdi lan kesin. Girmedi. Heh, yukarı çıkmış. Evet. Sağda bir Piper var. Üstte Max ve Leon var. Ay. Ama şu takım baya baya zor durumda. Bunları kıstırabiliriz diğer takımla beraber. Şöyle. Güzel. Öldü bu takım. Ölmedi hala. Heh, öldü. Şöyle şey yapalım. Biraz şey yapmaya çalışalım. Takım olalım çünkü bunlar birinci olacak gibi duruyor. Bilmiyorum yani, hiç belli olmaz ama. Yine de biz onlara takım olmaya çalışalım. İlk ikiye girmeye çalışalım. Gerisi önemli değil. Hadi bakalım. Evet.
üç takım kaldı şu anda. Şurada birisi var. Fang. Ah be. Şuna vurabilirsem güzel olacak. Bir vuramadım ki. Şöyle aşağı bakmayayım diye karşıma tutmaya çalışıyorum telefonu. Biraz tutuşumda bir anormallik oluyor. Hadi birincide mi olacağız? Ah be. Korudu onu. Korumasa. Kaçıyor. Kaçma. Hop ha ha ha. Birinci mi oluyoruz? Gerçekten mi? <laughs> Hiç belli olmaz demiştim. Birinci olduk. Çok güzel, artı dokuzumuzu aldık. Şimdi gösterelim kupamızı. Tam otuz beş bin dokuz yüz doksan dokuz oldu. Hemen son maçımıza yenersek son maçımıza girerim. Hayır. Ya bize geldiler ya. Maalesef. Artık bir daha maça gireceğiz. Hemen üçüncü maçımıza devam edelim. Ya bu maç büyük ihtimal koymam. E, sonuna koyarım veya hiç koymam. Şimdiki maçı üçüncü olduk ve son maçımıza yenersek geçiyoruz. Evet, maçımıza girdik. Şu kutuyu, yukarıdaki kutuyu hemen alalım. Evet, Arda karakterini değiştirdi. Dynamike aldı. Hop, şöyle bir vurursak. Yukarıdakini de alırsa helal be. Çok güzel ama ah, ulti atacak. Allah. Şimdi altı yükümüz var, ölmeyelim lütfen. Ölmeyelim sakın ha, sakın ha. Şöyle canım az ama şunu da canı az, o yüzden vuruyorum. Çok güzel Arda, helalsin. üç takım kaldı. Oo, şunları da alabiliriz. Onlar da biz on yükümüz var. Tamam ya. Çok çok büyük ihtimal birinci olduk ama dediğim gibi e, ilk elde de dediğim gibi hiçbir şey belli olmuyor burada. Şu ah be. Ölmedi. Heh. Öldü, hesaplaşma. Ve otuz altı K'yı garantiledik. E, rakibi bekliyoruz. Rakip. Evet, zil çaldı şu anda. Bir dakika. <laughs> Şunları alalım hemen. Arkadaşlar bir hemen şu ekranda dursun. Ben bir kapıya gidiyorum. Evet, geldim. E, kapıya baktım. E, birinci olduk. Çıkış dedim. Arda bekliyor mu acaba hala? Evet, bekliyor. Tamam, otuz altı bin sekiz kupaya ulaştık. Arda'ya videoya geldiği için teşekkür ediyorum. Bu videoda burada sonlandıralım. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.